Teşekkür ediyoruz Setan Ercan Ankat'a, Darıca Gençler Birliği Teknik Direktörü Galip Erdoğan bizlerle birlikte hocam. Teşekkür ediyoruz Setan Ercan Ankat'a, Darıca Gençler Birliği Teknik Direktörü Galip Erdoğan bizlerle birlikte hocam. Galip Erdoğan bizlerle birlikte hocam. Galip Erdoğan.
Futbolcular Selçuk Şahin ve Kadlec Çerekenköy Fenerium'da Çerekenköy Fenerium'da taraftarlarla buluştu.
Barcelona, Barcelonalı futbolcu Pique ile İspanyol medyasının konuştuğu haberle devam edelim. O habere göre Barcelona, Barcelona, Barcelonalı futbolcu Pique ile birlikte olan ünlü şarkıcı Shakira'nın bebek
Burası muayene. Muayene. Nasıl? Sonra müfettiş attan kalktı. O çok yazık oldu. Ona çok... Kaç almayacaktım. Hocam vallahi...
Doğrusunu biliyorsun.
Doğrusunu bilmez miyim?
Müf.
Evet.
Re.
Evet.
Dat. Hoppa.
Dedim ki Feridun'a, bre berber gel beraber bir berber dükkanı açalım.
Benim e, dükkan silme takatuka doluydu. İbrahim dedim al bu takatukaları takatukacıya götür. Takatukacı takatukaları takalamazsa al bu takatukaları takatukalatmadan geriye getir dedim.
Var oğlum dedim. Dükkan senin, sen boşaltıyorsun. Madem öyle al sen bu takatukaları takatukacıya takatukalatmaya götür. Takatukacı takatukaları takatukalatmazsa takatukacıdan takatukaları takatukalatmadan al da gel. Başladı. Konuştuk şu duvarı badanalamalı mı badanalamamalı mı?
Ben dedim badanalamalı. Bu dedi badanalamamalı.
Bu da gitmiş tatlıcıdan üç tunç tas has kayısı hoşafı sipariş etmiş.
Yazmışlar. Üç.
Ne yazmışlar efendim?
Üç yazmışlar.
Evet.
Yanında tunç var.
Evet.
Tas var.
Evet.
Has var.
Evet.
Kayısı var.
Ve?
Hofaş... E, e, hoşaf var.
Evet.
Yani o kipap mı, bu kipap mı? Ee,
Efendim?
O pikap mı, bu pikap mı, şu kipap mı? Ee,
Ya komiserim diyor ki şu kebap mı, bu kebap mı? Bunda anlaşılmayacak bir şey yok. Yani komiserimin demek istediği o bahsettiğiniz araç bu görsellerde var mı yok mu? Heh.
Hayır efendim, o pikap, bu pikap ya da şu pikap değil.
Nasıl da bir kere de söyledi namussuz ya. Adem'in madende ne işi var oğlum?
Adem madene badem yemeye gitti.
Yahu madem Adem madene badem yemeye gitmiş, bana niye söylememiş?
Ya bana söylemiş. Bana söylemiş, biz ortak değil miyiz ya? Sen de kara kıza şaşırmadın.
Kara kızı karıştırma.
Karıştırırım efendim. Kara kızın kayısı kısa...
Feridun'la, ben Feridun'la şu yoğurdu sarımsaklasak mı saklasak, sarımsakla mı sakla mı saklasak diye tartışırken Adem madenden bademi yemiş geldi. Hem de bagajında üç tunç tas has kayısı hoşaf olan o pikapla. Ya oğlum dedik biz burada kara kuzunun kayısısını şaşırıyoruz, sen neredesin diye sorduk. Bize demesin mi ki abi bizim o madenin yanında annemin tarlası var, o tarlaya kemeken ekmişler.